Evet, jantlar bu durumda. Bu kirlilikte. Yani sadece tazikli suyla bir kere üzerinden geçsek bütün kiri gidecekmiş gibi duruyor. Bunu bir deneyeceğim. Davlumbazların içleri bu şekilde. Evet, gelelim yıkama ekipmanlarına. Fırçalarıyla başlayalım. Bu Tchibo'dan almış olduğum jant fırçası. Yani universal bir fırça aslına bakarsanız. Ee, birazcık yıkama esnasında sıçratma yaptığı için artık bunu jantlarda kullanmıyorum. Davlumbaz ve lastik yanağı mesafesi benim aracımda olduğu gibi dar olan araçlarda yani rahatlık sağlıyor açıkçası. Uygulama sırasında bunu göstereceğim size. Bu no name bir jant fırçası, tekstil ve tüylü bir yapısı var. Bunu normal jant iç aralarda kullanmak için uygulayacağım. Bu normal standart bir detay fırçası. Birazcık daha kıl yapısı sert. Bunu lastik yanaklarında ve bijon aralarını temizlemede kullanacağım. Burada davlumbaz içlerinde kullanmak için ve lastik yanaklarında e, ilaç pompası içerisine A P C ve B otuz üç karışımı yaptım. Kafama göre bir mix oldu. Birazcık da şampuan ekledim. Jantlarda demir tozu ne kadar var bilmiyorum. Gözüken hiç yok gibi gözüküyor. Sadece su vurduğum zaman pırıl pırıl olacakmış gibi gözüküyor. Ama yine de bir demir tozu uygulaması yapacağım jantlara. Evet, sadece su tuttum. Boncuklanma çok güzel. Bayıldım yani. Ve gerçekten <laughs> temizlenmiş gibi duruyor. Demir tozu uygulayalım. Yaklaşık iki üç dakika kadar bir zaman geçti. Ürünü uyguladıktan sonra diskin üzerinde zaten ürün hemen aktif oldu. Fakat jant yüzeyi üzerinde sadece kenarlarda ufak tefek, yani neredeyse yok sayılacak şekilde demir tozları görüyoruz. Yani beş yüz altı yüz kilometre oldu ve şehir dışı, şehir içi karışık fren kullanımlı bir süreç oldu. Yani ürün gerçekten çok başarılı. Gyeon Rim bundan sonra favori ürünlerim arasında yer alıyor.
Evet, davlumbaz ve lastik yanağı arasındaki mesafe oldukça az benim aracımda. Bu yüzden bu Tchibo jant fırçasını davlumbaz fırçası olarak kullanıyorum. Ve gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim.